Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, hastalığın her türlüsü kötü tabii. Allah-u Teala Celle Celaluhu bütün hastalarımıza mübarek Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin. Sizlere özellikle diş ağrısı için tavsiye edilen bir güzel terkibi, bir manevi reçeteyi <laughs> inşallah paylaşmak istiyorum. Tabii diş ağrıdıysa belki çürüdü diş çekilmesi lazım değil mi? Diş doktoruna gitmek lazım. Doktor, ilaç, tedavi onlar ayrıca çok önemli zaten. Ben ondan bahsetmiyorum. Yani bu duaları dinleyip de iyi lan doktora gitmeye gerek yokmuş, ben duamı edeyim yatayım aşağı gibi olmasın. Yani doktora git bir bak, neden ağrıyor diş? Sağlam diş ağrımaz. Sıkıntı varsa ağrır. Ama ondan sonra da ilaç verdi diyelim, bir şey yaptı doktor, tedavi yaptı, hala ağrıyor. Sonra dua da edersin. Anlatabildim mi? Maddi sebeplerle beraber manevi dualara sarılacağız. Dolayısıyla hani ben onu kabul ettiğimizi varsayarak ondan sonra duayı anlatıyorum. Diş ağrısı insanların en fazla acı çektiği ağrılardandır kardeşlerim. Belki de en fazlasıdır, bilemiyorum. Öyle ki birçok insan e, bir takım kaynaklarda da yazıyor. Diş ağrısı diyor kabir azabını düşündürür insana. Ve en şiddetli diş ağrısı, en şiddetli diş ağrısı en hafif kabir azabı şeklindeymiş. Anladın? Yani diş ağrısı kişilere her zaman acı veriyor olsa da bilhassa böyle gece bastırdığı zaman falan adamı uyutmuyor yani, değil mi? Kafa zonkluyor. Şurada diş ağrıyor, beyne vuruyor ya ta. <laughs> Allah Allah. İşte böyle zamanlarda Allah-u Teala'dan yardım istemek çok önemli. Diş ağrısı için dua okumak acıların azalmasına, rahatlamaya yardımcı olabilecek en güzel şeylerin başında gelir. Özellikle diş doktoruna gitme durumunun olmadığı zamanlarda kardeşlerim. İmkan varsa hemen gideceksin zaten. Ama Allah'tan sağlık dilemek, Allah'a dua etmek güzel şeyler. Bir nevi şifa duası olan diş ağrısı duasının okunduğu zaman kişilerin ağrılarını hafifleterek onlara sağlık ve kuvvet verdiği ifade ediliyor kardeşlerim. Ve bu diş ağrısıyla alakalı okunacak duayı söylemeden önce şunu rica edeyim sizden. İnşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Sevgili kardeşler, duamız Bismillahirrahmanirrahim, bir ayet. Bismillah. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ.
Sunallahillezî etgane kulle şeyin innehu habirun bima tef'alun. Sadakallahul azim. Manasını da kardeşlerim size ifade edeyim inşallah. Ve görürsen dağları da yerinde duruyor sanırsın. Halbuki onlar bulut gibi geçip gider dağılır. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde halk eden yüce Allah'ın işidir bu. Şüphesiz o ne yapıyorsanız hepsinden haberdardır. Bu ayet kardeşlerim. Diş ağrısı duasının yanı sıra okunmasında böyle faide olan bazı sureler vardır. Ebu Bekir ile e, bir sohbet, Ebu Bekir ile İmam Bakır arasında bir sohbet var. Diş ağrısı geçen müminler diş ağrısı duasından önce veya sonra Fatiha ve İhlas suresini okusun buyuruyor. Ya Fatiha ve İhlas suresinde bu duaların önünde veya sonunda okumak lazım kardeşlerim. Fatiha suresi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Deyip ondan sonra da diş ağrısı için az önce ifade ettiğim duayı veya önce duayı sonra Fatiha ve İhlas surelerini de okuyabiliriz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diş ağrısıyla alakalı bir tavsiyesi daha var. Bismillahirrahmanirrahim. Min şerri ma ecidu min vece'i hâzâ. Sadakallahu azim. Bak kısa. Min şerri ma ecidu min vece'i hâzâ.
Sadakallahul azim. Efendimiz bu duaya başlamadan önce üç defa besmele çekermiş. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Min şerri ma ecidu min veci hâzâ. Sadakallahul azim. Bu dua sayesinde kardeşlerim bu besmele ile üç defa besmele ile duanın daha da tesirli olacağına inanılmaktadır kardeşlerim. Bir de bu ifade ettiğim dualar dışında yine kaynaklarda mesela Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Sad, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. La ilahe illa huve rabbul arşil azim. Uskun ey huvel vec'u billezî in yeşâ. Yuskinir riha fe riha feyadlelena ravaqid ala zahirih. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Sadakallahul azim. Bu duanın kardeşlerim etkisi için, şifalı olması için duayı okurken ne yapacaksın? Sağ elin işaret parmağını ağrıyan dişinin üstüne böyle elini koymak, parmağını koymak tavsiye ediliyor kardeşlerim. Tekrar ifade ediyorum. Diş ağrısını sadece dua ile geçirmeye uğraşmayın. Dua çok önemlidir. Ama Allahu Teala önce maddi sebepleri yerine getirmenizi bekler. Bunu da paylaşmış olayım. İmkan varsa inşallah hemen diş doktoruna mutlaka başvurun kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.